Dzeko koşuyor. Ne defar Dzeko'dan.
Her gün oldum hep viral. O kili mili narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktum ettelik, 45 kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik.
Sabahları yatar kuzuyu baba kapar.
Tik tak tik tak, saatte bir bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa. Fark ederse kahrolayım zonta yine zonta. Mavi sömek kimdeyse benim gönlüm onda. Silah
Ah yalancı. Sevdiğini bırakıp ayrılmak ne zormuş. Bu saf çocuk senin gözlerinde kaybolmuş. Yalancının teki, gerçek yüzün buymuş.
Canımdan canımı alır. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın.
Biz de baharlar gördük, senlere kışlar. Hiçbir şeyi sevmedik inan senin kadar. Söyle bize ey hayat, var mı böyle aşk? Gurursa boydan olsun, kalbim Beşiktaş.
Beni burada bulmaz. Beni bir daha
Bir aşk mı, devam mı, pas mı? Garip bir yas mı, o Afgan mı, Fas mı? Yanlış mı, ras mı, hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim bir başıma. Dönmüşüm baktım en başıma, sarıldım bazen de yanlışıma.
Mert, Rozier, Amartey, Koli, Masuaku, Salih, Hacı Ahmetoviç, Fernandez, Onur, Abubakar, Muleka 11'i.
1 Fabri, 2 Mitrovic, 3 Adriano, 6 Tosic, 7 Ricardo Quaresma, 9 Abubakar, 13 Atiba, 15 Oğuzhan, 49 Van Babel, 77 Gökhan Gönül, 94 Tadic.
Ljajic bastı, bekledi. Top hala Ljajic'te. Ljajic Gökhan'la oynadı. Gökhan kaleye baktı. Gökhan şimdi çaprazda. Gökhan vurdu, direkten döndü. Gol şansı devam ediyor. Ricardo Quaresma.
Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda. Bıraktım acı dolu ne varsa sildim sonunda.
Peace, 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 peace. Power. Power. Mad Liberator.
Üzere baby ağlar. Ama ben ne yapabilirim böyle şartlar? Seni çoktan sildi bu dudaklar. Anlatsam anlar mısın? Baby sen mal mısın? Kapıyı çıkarken lütfen kapar mısın?
Tabii siz Beşiktaşlılar biraz kırgınsınız. Özellikle bu transfer döneminde ne Beşiktaş'ın kadrosunu ne de transferlerini hiç konuşmadığımız için. Fakat ne konuşalım? Günlerdir kendime bunu sorup duruyorum. Beşiktaş'la ilgili ne konuşalım? Çünkü konuşsan kalp kıracaksın, sussan gönül razı değil. Ve işte oradayız. Tam olarak buradayız. Sanırım eski defterleri kapatmadan yeni bir sayfa açmak mümkün değil benim için. Eğer modern futbolu tek bir oyuncuyla anlatmak isteseydik sanırım onun adını verirdik. İnanıyorum ki Gedson Fernandes futbolun hem bugününü hem de gelecek 10 yılını anlatan bir profil. Bu oyunda kazanmak istiyorsanız sahaya bir kaleci ve 10 tane Gedson Fernandes'e çıkmanız yerinde olacaktır. Her işi yapabilen, her yerde oynayabilen pozisyonsuz bir futbolcu. Bulunduğu kabın şeklini alan bir madde gibi ihtiyaca göre şekil alabilen, bazen rakibin ataklarını durduran, bazen topu alıp driblingle ileri taşıyabilen, dar alanda çalım, topsuz alanda gol koşusu onun ne yapacağını kim tahmin edebilir ki?